Herkese merhabalar. Arduino ders serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü sensörümüzün ismi HCSR 04 mesafe sensörü. Ultrasonik mesafe sensörü. Sensörümüzün bacaklarına baktığımızda 4 adet bacak bulunuyor. VCC, Trig, Echo ve GND. VCC bacağımız 5 volt, GND bacağımız GND, Echo ve Trig yani tetik ve okuma pini. Peki bu neden tetik ve okuma pini? Aslında bu küçücük bir hoparlör, bizim kulaklarımıza duyamayacağımız bir desibellerde, küçük desibellerde ses gönderip ses dalgalarıyla ölçen bir mesafe sensörümüz. Yani bir tanesi sesi gönderir, bir engele çarptığında o ses geri gelerek diğer hoparlörden alır ve aradaki hıza göre mesafemizi verir. Bunun bağlantısını Arduino'ya bir yapalım. 4 adet artı eksi jumper kablo kullanıyorum. Tabi bu kablolar illa artı eksi olmasına gerek yok. Bir breadboard üzerinde çalışacağınız zaman artı artı kablolarıyla kullanabilirsiniz. Ben şu anlık artı eksi kabloları tercih ediyorum. Evet, VCC bacağımızı Arduino'muzun 5 volt kısmına takıyorum. GND bacağını GND'ye. Trig ve Echo kısımlarını ise birazdan program üzerine geçtiğimizde bunu neden hangi pinlere taktığımı söyleyeceğim. Şimdi trig pinini Arduino'muzun 12. pinine takıyoruz. Echo pinini ise 13. pinine takıyoruz. Yani 12 ve 13. Pinlerimizi kullanıyoruz. Bağlantısını yaptıktan sonra programa geçip nasıl olduğuna beraber göz atalım. Evet, programımızı açtığımızda ilk olarak kartlar kısmından Arduino Uno'nun seçili olduğuna bakıp daha sonra bağlan kısmından seri port, tabi seri port olabilmesi için Arduino'muzu bilgisayarımıza takıyoruz. Tabi LCD ekranda bunun değerini görmek için bir önceki dersimizde kullandığımız gibi LCD ekran hala bağlı. Onun için mesafe sensörümüzü LCD ekran üzerinden kontrol edeceğiz. Evet, bağlan kısmına gelip seri port COM5 diyorum. Bağlantısını yaptıktan sonra Arduino programını alıyorum.
LCD tanımla, yani ekrana yazdıracağım için ekran kütüphanesine eklemem gerekiyor. Daha sonra imleç konumladan ekranımızın üst tarafına yazacağımız için buraya ekrana yaz kısmında alıp daha sonra bunu sürekli olarak tekrar ettireceğim. Neden? Mesafeyi sürekli olarak ölçecek. Evet, ekran kısmındaki kodları yazdıktan sonra robotlara geri gelip ultrasonik tetik ve okuma pini 12 ve 13, biraz önce gösterdiğim gibi ekrana yaz kısmının içerisine atıyorum ve Arduino'ya yükle diyorum. Kodumuzun yüklenmesi için kısa bir süre bekliyoruz. Bağlantı bacakları ters olma ihtimali var. O yüzden kontrol edeceğiz. Evet, kod yüklendi. Evet, mesafe sensörümüz şu an aktif değil. Neden? 12 ve 13'ü biraz dediğim gibi ters bağlamışız. Hemen 12 ve 13'ü yer değiştiriyorum. Yer değiştirip kod resetlediğimde evet, şu an mesafe sensörüm çalışıyor. Çok hızlı bir şekilde ölçüyor. Şimdi bunun değerler çok hızlı bir şekilde ölçtüğü için bunu biraz yavaşlatıp sondaki sayıları da yuvarlama yapacağız. Programa geldiğimde ultrason tetik pinini alıyorum. İşlemlerden ilk önce yuvarla bloğumu alıp bunu içerisine atıyorum ki sondaki, yani noktadan sonraki sayılar aktif olmasın, yani sıfır olarak görünsün. Çok ince kısa mesafeleri ölçmesini istiyorum. Daha sonra tabii bunun mesafe sensörü olduğunu belirtmem için de Hello ile World birleştir diyorum. Buradaki ultrasonik kısmını World kısmını atıp bunun başına da mesafe yazıp iki nokta bırakıyorum. Bunu da ekrana yaz kısmının içerisine gönderiyorum. Daha sonra Arduino'ya yükle diyorum. Kısa bir süre kodumuzun yüklenmesi için bekliyoruz. Evet, kod yüklendi. Şu an mesafe yazıp sıfır değerini veriyor. Evet, şu şekilde mesafemizi ölçüyoruz. Bunu biraz yavaşlatacaktık. Onun için şöyle bir şey yapıyoruz. Kontrol kısmına gelip bir saniye bekle kısmını alıyoruz ve buraya işte küçük bir süre verelim. 0.4 milisaniye gibi yükleyelim.
Tabi bu süreyi biraz daha yükseltip daha yavaş ölçmesini sağlayabiliriz. Bizim için o mesafeyi yeterli derecede gördüğümüzde yeterli gelecektir. Kod yüklendi. Evet, şu an mesafe, evet, daha anlaşılır bir şekilde ölçüyor. 10 santim, 7 santim. Evet, şu an mesafemizi ölçüyor. Bunu tabii bunun santim mi, milimetre mi olduğunu bilemediğimiz için bunun alt tarafına ya da ekranımızın son 3 kısmına santim olarak yazabiliriz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şuradan mesafeyi çıkarıyoruz. İşlemler kısmına gelip tekrar birleştir bloğunu alıyoruz. Bu sefer bunun hello kısmına bunu atıp world kısmına santim yazıyoruz. Bunu altta da yazabilirim tabii ama şu an yanına yazmak daha mantıklı geldi. Evet, kodumuzu şu şekilde yazdıktan sonra tekrar yüklüyorum. Evet, santim olarak şu an yazdı. Evet, tabii oradaki boşluklarda CMMMM olarak devam edecek. Tabii bu büyüdükçe, daha büyük sayılar verdikçe santim olarak kalacaktır. Evet, ultrasonik sensör kullanımı da bu kadar. Bir dahaki ders serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.